Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere tam kıvamında, tam ölçülü tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır? Bunun tarifini hazırladım. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle pirincimizi ıslatmakla başlıyoruz. Ben 2 su bardağı pirinç kullanacağım. Baldo pirinç kullanıyorum. Mutlaka ılık suyla ve çok az da tuz ilave ederek 20 dakika kadar ıslatalım. Sonrasında pirincimizi güzelce yıkayıp süzmeye bırakalım. Ve uygun bir tencerenin içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı tel şehriye ekliyorum. Dilerseniz arpa şehriye de kullanabilirsiniz. Eğer şehriye miktarını fazla sevmiyorsanız miktarı biraz daha azaltabilirsiniz. Sürekli karıştırarak açık kahverengi alana kadar şehriyemizi kavuralım. Tam da bu rengi aldıktan sonra üzerine yıkamış ve suyunu süzdürmüş olduğumuz pirincimizi ekleyelim. Sürekli karıştırarak pirincimizi kavurmaya başlayalım. Ben tereyağını sonradan ekliyorum yanmaması için, yani bu esnada ekleyebilirsiniz. Pirinçler böyle kıtır kıtır olacak kıvama geldikten sonra suyunu ekleyeceğiz. 1 yemek kaşığı dolu dolu tereyağı ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Bu arada pirinçlerin kırılmaması için tuzunu da kavurma esnasında, yani kavururken atmanızı tavsiye ederim. Damak zevkinize göre burada lütfen tuzunu atın. Benim verdiğim miktar az gelebilir, fazla gelebilir. O yüzden sizler tuzunu kendi damak zevkinize göre ekleyin. Evet, gördüğünüz gibi pirinçler artık böyle kıtır kıtır olmaya başladı. Yaklaşık 5-6 dakika kavurdum. Bu süre tabii ki herkesin ocak ısısına göre değişebilir. Gördüğünüz gibi artık istediğimiz kıvamda. Şimdi suyunu ekleyebiliriz. 2 su bardağı pirince 3 su bardağı kaynar su ekliyorum ve birkaç damla da limon suyu damlatıyorum. Bu şekilde pilavınız daha beyaz olacaktır. Evet, şimdi suyumuzu ekledikten sonra şöyle bir karıştıralım ve artık hiç karıştırmanıza gerek yok. Kapağını kapatıp suyunu tamamen çekene kadar kısık ateşte pişmesini bekleyelim. Bu arada dilerseniz tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Yarı yarıya kullanabilirsiniz. Ben tamamını su ekledim.
Evet, hemen bakıyorum, suyunu tamamen çekmiş. Şöyle bir kaşık yardımıyla kenarından bakıyorum. Tamamen çekmiş. Şimdi üzerine bir havlu kağıt kapatacağım ve yarım saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Hiç karıştırmadım. Ben bu şekilde yapıyorum. Dinlendikten sonra böyle havalandırarak karıştırıp ikram edebilirsiniz. Evet, yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdim ve şimdi hemen şöyle karıştırarak ne kadar güzel bir pilav olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Evet, tane tane çok lezzetli harika bir pilav hazırladık. Umarım sizler de bu tarifi dener ve memnun kalırsınız. Ben devamlı bu ölçülerle yapıyorum ve çok da güzel oluyor. Evet, hemen şöyle servis tabağına alıp bir de sizlere yakından göstermek istiyorum. Bunun gibi daha birçok pilav tarifi kanalımda mevcut. Onlara da göz atabilirsiniz. Evet, hemen sizlere pilavımızın son halini de gösterdikten sonra artık videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer yapmamı istediğiniz tarifler varsa onları lütfen bana yorumlar kısmından yazın. Fırsat buldukça hepsini yapmaya çalışıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.